Öncelikle hepiniz
Ve başarılı olacak. Başarısız olursa sıradakine geçiyor her şey. E, o yüzden mutlaka okul dönemini çok fazla şey okuyarak, çok fazla şey çekerek, çok fazla şey e, oynayarak bir yapmak istediğiniz şey eğer dizi ve sinemaysa bundan bahsediyorum. E, her alanında, çünkü biz üniversitedeyken e, ben kısa film çektim, yönetmenlik yaptım. Başkasının filminde oyunculuk yaptım, diğerinin filminde boom tuttum, öbüründe ışık asistanıydım. Yani sektörün her alanını kendi içinizde, arkadaş ortamında deneyimlerseniz bu sefer ekibin de, e, ekiple de daha iyi empati kurabiliyorsunuz. Yani bu ışık asistanıyla da daha iyi empati kurabiliyorsunuz. Bir yönetmen olarak hepsini anlamanız gerekiyor. Çünkü hepsi tamamen sizin komutlarınızla ve sizin kararlarınızla hareket ediyor. Ve özellikle dizi, sinemadan bahsetmiyorum ki sinema da aslında böyle. Türkiye'de hiçbir zaman Yeşilçam'dan beri, sinema var olduğundan beri hiçbir yönetmene ve hiçbir ekibe konforlu bir set nasip olmadı. Belki işte dediğimiz gibi Nuri Bilge Ceylan gibi çok A sınıf festival yönetmenleri ya da işte şimdi yeni yeni internet prodüksiyonlarıyla insanlar zaman kazanabiliyorlar ama her zaman Yeşilçam film çekerken de bir haftada çekiyordu. Şimdi de biz dizi çekerken beş günde çekiyoruz. yüz elli dakika, yüzün üzerinde ekip, insan, oyuncular, zaman zaman kaprisli oyuncular, buraya es geçiyorum, buraya es geçiyorum. Ee, yani herkesin bir egosunun olduğu ortam ee, ve özellikle başarıda, başarıda bu tarz sorunların kat ve kat arttığı bir ortamın içinde insan ilişkilerinizi burada çok iyi deneyimlemeye çalışın. Önce arkadaşlarınızı yönetmeye çalışın. Arkadaşlarınızla ekip olmaya çalışın. Ekip olmak ne demek bunu öğrenmeye çalışın. Ee, bol bol çekin, tecrübe edin, hata yapın, hata yapın, hata yapın. Çünkü iş hayatına atıldığınızda hata yapmak gibi bir lüksünüz maalesef ki olmuyor. Benim en çok özlediğim şeylerden biri bu.
Bir soru daha sormak. Ee, ilerideki hedefiniz ne?
Daha konforlu set ortamında çalışmak. Konfordan bahsettiğim insanlar değil. Yani insanlar değil ama beş günde e, biz mesela dün çalıştık. Sabah sekiz buçuk, gece on ikiydi bittiğinde, değil mi? Yani bu şartlar altında insanlığınızı kaybetmeden çalışabilmek, birbirinize kavga etmeden, birbirinize yani, yani çıt sesi o anda devasa bir sese dönüşebiliyor sizin için o yorgunlukta. Ya da herhangi birinin normal bir isteği kaprismiş gibi algılayabiliyorsunuz. Bu benim için de geçerli. Yönetmen olarak benim de bir isteğim. Ya şuraya bir şaryo mu atsak isteğim, koca bir ekip tarafından ya hoca hadi artık gece on iki oldu ne şaryosu?
dönüşebiliyor. Ee, ya da oyuncu için hocam ne plan artık? Ya bu replik, baba yani bu replik, babacığım geç oldu. Devreden size keyif vermemeye başlıyor. Bir de dizi uzun soluklu diziler. Ben T R T'yi çektim yüz otuz altı bölüm, üç, üç sene. Burada elli iki bölüm, bir buçuk senedir çalışıyoruz. Bir süre sonra memuriyetliğe dönüşüyor. Ee, yani muhasebe, yani aşağıladığım için ya da bir eleştirdim için söylemiyorum. Yani siz için her gün gidip her gün geldiğiniz bir devlet dairesine dönüşüyor. Ee, ve bu da sıkıcı çünkü siz bir şey yaratmak istiyorsunuz, bir dünya kurmak istiyorsunuz. Ee, hepiniz de biliyorsunuz yani film izlemekten keyif alıyorsunuz. Ee, yani sinema filmi çekmek, işte internet dizisi olabilir, daha konforlu, daha yaratıcı işlerde e, olabilmek ve daha çok anlatmak istediğim şeyleri anlatabilmek. Çünkü ben bu sebeple yönetmen olmak istedim. E, insanlara kendi fikirlerimi sinema yoluyla anlatmak istedim. E, bunu başarabilirsem ne mutlu bana.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Merhaba, hoş geldiniz. Ee, Ben Furkan Bey'e sormak istiyorum. Şimdi dizide e, romantik, düşünceli birisiniz ya hani.
Gerçek hayatta da öyle misin?
Evet.
Bunu o mu cevap versin ya?
Çok merak ettim.
Bunu o mu cevap versin?
Evet.
Peki.
Ben mi cevap vereyim?
Kime bağlanalım?
Tabii ki öyleyim yani. Ee, yani tabii ki benim cevap vermem hakikaten çok e, sağlıklı değil. Yani kendimden bahsetmeyi de çok sevmem de beceremem de.
Ama ki insan hani kendini bilir ya az çok hani.
Kime bağlanabiliriz? Yani Demet de Tolga hazır yanımızdayken bağlansak mı yani acaba?
Peki. Söylüyorum o zaman. <laughs> Hazır mısın? Çok düşünceli. Romantik kısmını bilmiyorum ama düşünceli.
Evet, ben hemen cevap vereyim. Yani Onur Sarıhan karakterinde Furkan'ın çok büyük bir tabii ki de katkısı var. Ve gerçekten de öyle bir adam. Çok beyefendi bir adam, çok düşünceli. E, romantik diyemeyeceğim, onu e, başkaları anlatsın ama olduğuna eminim. E, yani çalışması çok keyifli. Hem arkadaş olarak hem insan olarak iyi ki onu tanıdım diyorum. E, bence Furkan da kendiyle ilgili bir şeyler söyleyebilir yani.
Çok düşünceliyim ben.
Peki zamanımız az olduğundan ötürü son soruları alırsam çok sevinirim.
Yalnız çok da muhabbeti uzatmayayım diyorsun galiba. <laughs> Savaş Aydın'la
Ama yok, göndermesin.
Merhaba. Hoş geldiniz öncelikle. Ben ikinize de sormak istiyorum. Bu zamana kadar oynadığınız dizilerde eminim hani hepsi severek olmuştur ama bu benim için biraz daha özel diye ayırabileceğiniz bir proje oldu mu? Teşekkür ederim.
üç, iki, bir diyoruz, doğru.
No
No üç yüz dokuz.
Soru ve cevapları hızlandıralım ki e, yani sormak isteyip de soramayanlar olmasın, olur mu?
Burada bir kapışma hali yok yani.
Yani şu an çok gerginiz biz. Üzerimizde bir baskı var. O yüzden lütfen hani soruları soralım.
Ama senin o Konya bitirdi işte. Artık
on yedi dakika. E, buyurun.
Merhabalar. Öncelikle hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Saçmalarsam kusura bakmayın. Oturduğumuzdan beri şu an Ben şey ikinize birden sormak istiyordum da şu zamana kadar e, belki vardır da hani bir e, yabancılarla olsun, Türklerle olsun e, oynamak istediğiniz en büyük aktör, aktris kim vardı acaba? Hani sevdiğiniz, oynarım bir rolde olsun.
Ben Sumru Yavrucuk'ta bu dizide oynadım. Haluk Bilginer'le oynamak istiyorum. Ee, Çetin Tekindor'la oynamak istiyorum. Zerrin Tekindor'la oynamak istemiştim. O Kutsey'de oynadım. Ee, onun dışında da ya çok hayal kurmayı sevmiyorum ya bu şekilde. Yani dünyadan bence hepsi çok profesyonel ve hepsi çok iyiler. Hani burada en azından daha hazır yakınken söyleyeyim de. Sen risk alma.
Yani e, tabii ki Haluk Bilginer'le oynamayı kim istemez ki? <laughs> Artık. Yani ben de istiyorum tabii ki. Çetin Tekindor, Selçuk Yöntem, e, rahmetli Tuncel Kurtiz vardı, e, nasip olmadı. E, onun dışında yani var birkaç tane hakikaten çok oynamayı istediğim. Mesela Zerrin Tekindor benim de öyle ama ben oynayamadım. O yüzden hala bekliyoruz. Ee, onun dışında yani tabii ki Hollywood'daki isimler yani e, hani niye oynamayayım ki yani hepsiyle e, oyun, sonuçta oynamak isteriz. Ama tabii ki onlardan önce kendi içimizdeki, yani kendi sektörümüzle ilgili isimleri söylemek daha gerçekçi geliyor bana da.
Buyurun. Artık ben seçiyorum yani. Sen e, vaktin yok diye.
Merhaba. Ee, ben işte hani şu anki dizileri biliyorsunuz hani.
Orada birisi baktı, ona bakıyorum ama hayır ama dokunmadı yani.
Ya
Başka bir şey soruyor.
şu anki dizileri biliyorsunuz birkaç tane hani çekiliyor ve hani şunda oynasaydım evet olurdu benim için dediğiniz bir dizi var mı? Ve de sizin de hani e, şu dizi, şu filmi çekmek istiyorum ya da şu kitabından esinlendim diyebileceğiniz biri var mı?
Haluk Bilginer bu diziye başladı. Hayır, reyting değil tabii ki ya karşılığı ama Karayazı diye bir tane dizi var. Bilmiyorum biliyor musun, hani izlediniz mi ama ben çok sevdim. Bir de Haluk Bilginer de orada olduğu için zaten fazla sevdim. Or oradaki karakterlerden biri olmak isterdim. Game of Thrones. Önce Türkiye'de.
Yani şu an e, çok yani o olduğum e, durumla ilgili, ilgili çok ilgilenen bir adam olduğum için şunda bunda olayım hakikaten düşünmüyorum. Yani şu an e, mutluysam doğru yerdeyim diye düşünüyorum. O yüzden bir cevabım yok bu soruyla ilgili. Hocam?
Ee, ben yani T V sektörü olarak baktığımda daha rahat çalışabileceğim, daha insani şartlar olabilecek şeyler arıyorum işin açıkçası hikayeden ziyade. Çünkü te- televizyon e, sonuçta ne yaparsanız yapın bir süre sonra unutulan, e, hani bir, bir, öbür hafta hatırlanmayan bir, bir şey. O yüzden de kendimi böyle çok zorlayacak prodüksiyonların içine gecemi gündüzüme katarak çalışacağım işlerin içine girmek istemezdim işin açıkçası. Bir de daha şu anda toplumun daha pozitif şeylere, daha neşeli şeylere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Ve e, T V'de en azından e, bu yönde ilerlemeyi düşünüyorum. Hem çünkü onların biraz daha çalışma koşulları daha insan şartlarda oluyor. Hem de dediğim gibi daha pozitif, daha insanların yüzünü güldüren, daha hayata e, katlanabilir kılan işlerde olmak istiyorum. Sinemada da e, daha politik, daha ilk film öyleydi. Daha politik ama o politikin içinde ya o e, gerçekliğin içinde yine de bir umut kapısı aramaya çalışan filmler çekmek isterdim. Kıskandığım filmde Türk sinemasında son dönem için konuşulursak Babam ve Oğlum filmini çekmiş, çekmiş olmak isterdim açıkçası. Teşekkürler.
Başka sorusu olan?
Ee, öncelikle hoş geldiniz diyorum. Ee, ben birinci bölümden beri dizinizi izliyorum ailecek. Annem, kız kardeşlerim.
İlk bölümü ailecek mi izlediniz?
Ya hep beraber. Ondan sonra e, hatta yazın bir hamilelik
Geçirdim, hamileliğimizle beraber geçti.
Çok kısa bir, evet onu yaşadık.
Evet. E, annemiz rolünde olan Sumru Hanım'ın e, Emir'e bakmasıyla benim annem de dedi ki bebeğine ben bakarım, sen okuluna devam et. E, bizim bize getirdikleri çok güzel oldu. Çok seviyoruz diziyi, aile.
Eşiniz de Onur Saran gibi jestler yapıyor mu?
Çok romantik değil maalesef. E, o gitme, dondur dedi, bebeğini büyüt. Hayır dedim, ben devam edeceğim. Annem de dedi ben bakarım. Yani e, Sumru Hanım'dan çok şeyler öğreniyor.
Sonrasını da anlat da konu.
Sanki annem kendini yaşıyor orada. E, hatta bir ara evi terk etti dedi, işte bak dedi, o da senin gibi depresyona girdi.
Ne güzel.
E, aynen, ben de girdim.
Bak terk ediliyormuştuk. Ben çok tepki aldım ama
Yok ben de girdim olsa depresyonla. Okulu dondurdum, evde gelen giden kayınvalide falan filan.
çok, çok kötü zamanlar yaşadım.
Aynı şeyleri ben de yaşadım.
Ama şarkı dedim ya. Böyle bir aşerme.
Evet, aynı, aynı şeyleri ben de yaşadım. O yüzden çok şey buldum izlediğimizde ailecek. Çok güzel. E, yani başarıların devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Evet.
Anneye selam.
Onur da, e, Onur'un da hani böyle bir yakışıklı bir tarafı var. Böyle hani hiç el erkeği evli.
Gibi evet.
Ama onu Emir çok değiştirdi. Ben dedim vay be dedim, sakal falan bıraktı. Babası
Evet.
güzel oldu.
Bir şey söylemek ister misin bunun üzerine? Eşine selam göndermiyorum ama annenin ellerinden öpüyorum.
Emir'den önce, Emir ve Lale'den önce ben ben değilim. <laughs> E tabii her erkeği e, yani bence kadın değiştirir. Yani değiş, değiştirecek belki de en, en önemli kriter odur yani. Bir kadının varlığıdır. E, onu değiştirebilecek, evriltebilecek şey. Yani yegane şey kadın yani.
Ee, bir alkış almadın ama.
Sonuna gelmeden önce son bir sorumuzu rica edelim. Buyurun.
Son üç yapsak mı ya?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Üç soru diyelim.
Ben şimdi o şimdi soramayacak. Ben nasıl gideceğim evime?
Evet yani lütfen.
Bence.
Tamam tamam alalım mı soru?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. Ben öğretim görevlisiyim bir üniversitede. Ee, öncelikle e, size sormak istiyorum ve daha sonra izin verirseniz size de sormak istiyorum. Ee, ben maalesef dizinizi izleyemedim. Ee, ama takip etmemin sebebi annemdi. Benim annem Alzheimer oldu ve bir gün sizinle eve gittiğim zaman, e, memlekete gittiğim zaman sizinle tanıştırdı televizyonda beni. O yüzden bugün geldim. Burada olmamın sebebi annemin televizyonda sizinle tanıştırmasıydı.
Hocam öncelikle çok özür diliyorum. Dediğim gibi televizyonda sizi izleyemedim. O yüzden şu an için pek de bir şey söyleyemeyeceğim dizinizin hakkında. Ama gördüğüm kadarıyla çok mükemmel insanlarsınız. Çok sıcaksınız. Ee, ve e, ben öncelikle e, çok da fazla hani dizi izliyorum ama yabancı dizilerden izliyorum maalesef. Ee, Türkiye'de bildiğim kadarıyla bütün dizilerini Kore'den aldığını duydum. Ee, ve Kore'den, yani Türkiye yazamıyor mu bazı şeyleri, e, üretemiyor mu? Ve sizin üstünüze gördüğüm kadarıyla e, adları söylüyorsunuz. E, dizideki adlar geçiyor galiba. E, siz bu proje bittikten sonra üstünüze yapışmış gibi e, bir e, o karakteri devam ettirmek zor olmayacak mıdır sizin için? Bundan nasıl kurtulacaksınız? Ya da daha sonra ekrana çok uzun bir süre ara mı vermek zorunda kalacaksınız? Nasıl kurtulunuyor onu pek bilemedim. Teşekkür ederim.
Ee, önce Kore'ye cevap vereyim. Ee, yani bu şey gibi bizde, bizi biliyorsunuz hani bir yere bir köfteci açılır, eğer o çok iş yaparsa yanında bir köfteci daha açılır, yanında bir köfteci daha açılır. Yani Kore'den birisi bir şey uyarladı, tuttu, sonra biri daha uyarladı, o da tuttu ve bu şekilde sanki Kore'den uyarlanan her şey tutacakmış gibi ki tutmayan da tonlarca proje var Kore'den. Yani şöyle bir şey var, Kore, Japonya, o, o tarz e, ülkelerde de duygular e, çok bize yakın, hikayeler de çok bize yakın o yüzden. Onlar da çok kaderci bir toplum, büyük tesadüflere inanan bir toplum. E, yani mesela bunu bir Avrupalı'ya anlatamazsınız belki, bir gördüğünüz insanı aynı gün içinde üç kere görmeyi belki bir Avrupalı bu kadar anlamayabilir ama kader denen kavramın çok yoğun bir şekilde e, hissedildiği toplumlarda hikayeler de çok benzeşiyor. Belki sadece Kore odaklı olmasının sebebi çok başarılılar gerçekten de. Ee, ama onlar bile bir sezonda yirmi bölüm çekiyorlar ve elli dakika. Ee, tabii bir süre sonra bizde o konular da bitiyor ve biz tekrar klasik Türk e, senaryolarına, Türk hikayelerine dönüyoruz bir süre sonra. Ne kadar Kore çıkışlı olsa yine de Türk hikayesi hepsi aslında. Bizimki de öyle. İlk bölüm bazı şeyler benziyor, sonra tamamen başka yöne gitmiş bir durum. Ee, yapımcıların tamamen dediğim gibi tüccar bakış açısıyla e, hazır yapılmışı varken niye uğraşalım, niye bir şeye risk alalım bakışıyla e, şu sıralar revaçta ama bu dönemde bitecektir. Tekrar kendi hikayemize döneceğiz diye düşünüyorum. Oyuncularımıza verdim.
Ben bu söylediğiniz şeyi ilk dizimde yaşadım. Ee, fantastik bir işti bir de şansıma. Hani bu rolden çıkma mevzusu, elimde elektrik çıkabilir yani.
Ee, ama bence şununla alakalı, ne kadar profesyonel, profesyonel şekilde çalışırsan karaktere de, e, benim çünkü bir sonraki işimde hiç böyle dertlerim olmadı. Çünkü ilk, ilk işin heyecanı ve kendimi o kadar çok kaptırıyordum ki gerçekten eve de öyle gidiyordum. Yani o kızmış gibi. Aşırı gergindi bir de kız. Başına belayı sonra. Ama sonrasında şunu deneyimledim. Hani bir şeyi kendime de ispat ettiğimde, insanların da bana geri dönüşün iyi olduğunu hissettiğimde demek ki başarıyorum, iyi yoldayım ve tabii setin içinde de birçok şey tecrübe ettikten sonra artık gerçekten yani setten sonra eve gidişimde, sahne hani sahne bittikten sonra hazırlan, hazırlanırken de hiç böyle dertlerim olmuyor. Büyük ihtimalle anda olmakla alakalı bir durum bu. üç iki bir dendiği zaman e, hemen oyun ama kestik dendikten sonra hemen Demet'e dönüşebiliyorum. Çok fantastik söyledim bunu ama gerçekten e, çok fazla oynamak ve çok fazla iş yapmakla bence doğru orantılı bu. E, tabii ki büyük bir sorun olur eğer bundan çıkamazsak. Mesela Furkan çıkamıyor.
Hmm. Öncelikle e, yani çok hakikaten söylediğiniz şey e, az önce konunun üstüne belki gitmek e, istemedik ama biz çok mutlu olduk yani söylediğiniz şeyle. Bizim ayrı ayrı ellerinden öptüğümüzü lütfen iletin. E, karakterle ilgili de tabii ki yani sizin de sevdiğiniz, takip ettiğiniz e, oyuncular için söylüyorum bunu. E, en azından idrak etmek adına. E, İlla ki aklınızda karakter ismi kalmıştır beğendiğiniz işlerinden veya işte e, sizin aklınıza yer eden. E, yani benim de Demet'in de illaki oldu. E, ama zamanla yani bu bizim başka işler tabii ki yapmayacağımız, yapamayacağımız anlamına gelmez. Çünkü e, çok çabuk tüketilen bir şey aslında dizi. Yani sinema filminin kalıcılığı, rafta olması vesairesi falan var ama dizide şimdi yedinci bölümde ne olduğunu kimse hatırlamıyordur. Yani veya işte hani bölümünü hatırlamıyordur, birkaç sahne hatırlıyordur ama aa orada öyle mi olmuştu gibi. Yani çok çabuk tüketiliyor, her hafta yenisi geliyor falan. Ee, o yüzden bununla ilgili çok e, zorluk yaşanacağını sanmıyorum. Ee, biz kendi e, adımıza yani dizi devam ederken yani karakteri karakterden sıyırmak tabii ki kolay bir şey değil ama onun da Demet'in dediği gibi zaman geçtikçe kendi kendine bir metot üretiyorsun. Yani bilmiyorum hani Demet'in metodu daha farklı. Herkes kendine göre bir şey oluşturuyor. Ama zaman zaman belki hani sahne gereği veya ne bileyim çok dramatik, çok duygusal bir sahne olabilir. O sahneden sonra yani o anki o mutlu ortam veya ne bileyim setin o neşesine idrak e, Müdahil olamıyorsun. E, çünkü başka bir duygudasın o an ve toparlamak da biraz zor oluyor. Ama tabii ki gayret ediyoruz. Çok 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 fazla sahne çektiğimiz için kendi halimize dönüp, yani hani Demet ve Furkan'a dönüp sonra Onur ve Lale'ye dönmek gibi bir e, yol izlemeye çalışıyoruz yani.
Başka sorusu olan?
Merhaba. Buradayım. Ee, <laughs> e, adım İrem, psikoloji öğrencisiyim. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, üçünüzde de gerçekten çok ciddi bir emek var. Ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, benim sorum Furkan Bey olacak. Ee, ya gerçekten tüm projeleriniz bir yana, benim için yani bir izleyici olarak Somuncu Baba bir yana. Gerçekten e, tebrik etmek istiyorum canı gönülden. Ve e, sorum şu, dizi ve sinemayı sizde ayıran en önemli etken ne, ben bunu sormak istiyorum size. Ve siz hangi kulvarda olmaktan daha fazla memnunsunuz?
Birçok oyuncu arkadaşımın vereceği cevap aslında sinema. Yani belki de yüzde doksan beşinden fazlasıdır yani. E, çünkü e, Tolga'nın anlattığı gibi yani bizim için en önemli şey aslında özgür kalabilmek. Yani oyuncunun alanı, çalışma şartları, e, zaman şartı gibi birçok parametresi var. Biz yirmi sahne, on beş sahne günde muhakkak çekmek zorundayız ki e, çarşamba günü bölüm yetişsin. Yani öyle bir zorundalık var ki e, muhakkak o sahne çekilecek. Yani yağmur yağıyor, işte hava şartları veya işte atıyorum uçak geçiyor, ses, biri rahatsızlanıyor falan gibi şeylerin aslında e, sektör adına çok bir şey ifade etmiyor olması çok üzücü. E, yetiştirmemiz gereken yüz elli dakika var ki bir sinema filminin ortalama doksan doksan beş, bilemedim hadi yüz dakika olsun. Biz yüz kırk yüz elli dakikalık bantlar yetiştiriyoruz yani çok e, sanattan da aslında ödün veriyoruz yani. O yüzden sinemayı e, tercih ederiz, hepimiz için söylüyorum. Sinemayı tercih ederiz. En ayıran özellikler de bunlar diyebilirim. E, evet, sinema filmi ayrı bir şey ve e, Somuncu Baba'yı bir daha böyle bir biyografik bir film, daha doğrusu Somuncu Baba'nın bir otuz, yani Türk sinema tarihinde yapılmaması, belki bir otuz sene sonra belki bir daha yapılır. O benim için çok büyük bir etkendi, onu kabul etmemde ve biyografik karakter olduğu için on yedi yaşından elli beş yaşına kadar e, olan dönemi, yani dört beş ayrı e, dönemini etap etap oynadığım için, oynayacağım için daha doğrusu kabul ettim. Hızlı cevaplar veriyorum çünkü birkaç soruda e, belki soru sorarsınız diye.
Son soruları alalım.
E, hocam merhabalar. Size bir sorum olacak. Dizi setlerinde e, ortalama yirmi otuz saati geçen set ortamları oluyor. E, gün, ne kadar, kaç gün repo veriyorsunuz ve bu repolarda kendinize zaman ayırabiliyor musunuz? Sosyal yaşamınızı nasıl etkiliyor? Ve bunun haricinde bir sinemayla alakalı bir sorum olacak. E, o da şöyle, e, Türk sinemasında bildiğiniz gibi genellikle absürt komediler, Recep İvedikler, onlar bunlar daha çok e, ön planda. E, bizim Türk sinemasının neden bir Memento'su, işte Makinist'i, e, derslerde biz bunları işliyoruz. Bu tarz filmler neden bizde yok?
Yani Memento makinesi istiyorsan süper. Biz Potemkin Gecesi iki sene falandık yani.
Ee, şimdi setleri anlatayım ama hızlıca. Ee, set tamamen senaryoyla bağlı bir şekilde bizde sürekli değişen bir organizma, e, çalışma koşulları. Eğer senaryo o gün yüz küsur sayfaysa daha fazla çalışıyorsun, seksen sayfaysa ama sahne sayısı daha fazla, yine daha fazla çalışıyorsun. Yani her şey tamamen senaristin e, yapacaklarıyla ilgili, ilintili bir şey. Ama minimum beş günde çekmeye çalışıyoruz biz yönetmenler. Tabii ki de bunu bize yapımcı beş günde çek demiyor. İstersen yedi günde çek. Hiç hayatını yaşamadan da çekebilirsin ama biz özellikle genç kuşak yönetmenler sorumluluk alarak beş günde çekmeye çalışıyoruz. Bunun sebebi bir, hem insanlar dinlenebilsin, kendim de dahil iki gün, hem de fizyolojik olarak tükenmemek adına yapmaya çalışıyoruz. Burada işte oyuncuyu zorluyoruz, burada prodüksiyonu zorluyoruz, kendimizi zorluyoruz en çok da. Çünkü e, fiziken yapılan işlerde vücut yorgunluğu daha rahat dinlendirilebilirken hani bizim beyin yorgunluğu, Furkan da dediği gibi yirmi saniye, gün içinde yirmi beş saniye çekmek zorundasın ve sürekli mizansen kuruyorsun ve sürekli